E-Devlet'te bir gün işine yarayacak çok güzel bir yer keşfettim. Bunu seninle paylaşıyorum. Kaydetmeyi ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma sakın. Türkiye genelinde nöbetçi eczaneleri bulmak e-Devlet uygulaması sayesinde oldukça basit. Nöbetçi eczane arama derdine bu şekilde son verebilirsin. E-Devlet'e gir. Arama butonuna nöbetçi eczane diye yaz. Sadece nöbetçi yazmanız yeterli. Gelen ilk nöbetçi eczane sorgulama sekmesine giriş yap. Böyle bir ekran karşılıyor sizleri. İl seçimini yapıyorsunuz. İstanbul için bakacağım ben. Nöbet tarihini de buradan seçiyoruz. Ardından sorgulama butonuna basıyoruz. Böyle bir ekran karşılıyor sizleri. İstanbul'un ilçelerini seçiyoruz buradan. Ben Bahçelievler için bakacağım. Siz hangi ilde bulunuyorsanız oradan bakabilirsiniz. Yan tarafta haritada göster diye bir sekme var. Görüyorsunuz onu. Haritadan bakarak hangi eczane size yakınsa oradan seçip işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İşlem bu kadar basit. Hepinize sağlıklı ömürler dilerim. Daha fazlası için kanalımızı takip etmeyi unutma sakın.